Rüyada aşk yaşamak, kalbin en derin arzularını, duygusal ihtiyaçlarını ve ruhsal yolculuğunu yansıtan güçlü bir semboldür. Bu rüya, aşkın türüne, kiminle yaşandığına ve rüyadaki duygulara bağlı olarak farklı anlamlar taşır. Her detay, bilinçaltınızın size fısıldadığı bir mesajı açığa çıkarır. Tanıdık biriyle aşk yaşadıysanız, bu, o kişiyle olan duygusal bağınızı, özleminizi veya çözülmemiş bir hissi yansıtır. Eğer bu kişi eski bir sevgili ise, geçmişte kapanmamış bir sayfanın hala aklınızı kurcaladığını gösterebilir. Yakın bir arkadaş veya aile üyesiyle aşk yaşamak, o kişiyle daha derin bir bağ kurma arzusunu veya onların hayatınızda oynadığı duygusal rolü simgeleyebilir. Rüyanız, bu kişiyle ilgili bastırılmış duygularınızı mı açığa vuruyor? Bir yabancıyla aşk yaşadıysanız, bu, kendinizde henüz keşfetmediğiniz bir yönü veya yeni bir duygusal başlangıcı temsil eder. Yabancı idealize ettiğiniz bir partneri veya kendi öz saygınızı, sevgi arayışınızı sembolize edebilir. Bu rüya, içsel bir dönüşüm veya kendinizi yeniden tanıma sürecine işaret edebilir. Yabancının yüzünü hatırlıyor musunuz? Yoksa bir hayal miydi? Mutlu ve huzurlu bir aşk hissettiyseniz, bu, duygusal tatmin, öz saygı ve hayata karşı pozitif bir bakış açısını yansıtır. Rüyanız, kalbinizin sevgiyle dolu olduğunu veya yakında bir duygusal tamamlanma yaşayacağınızı müjdeleyebilir. Belki de kendinizi sevmeyi öğreniyorsunuz veya hayatınızda bir romantizm kapıda. Hüzünlü, reddedilen veya imkansız bir aşk gördüyseniz, bu, yalnızlık korkusu, reddedilme endişesi veya duygusal bir boşluğu işaret eder. Rüyanız, bir ilişkide yaşadığınız hayal kırıklığını veya sevgi arayışınızda engellerle karşılaştığınızı yansıtabilir. Bu, kalbinizin iyileşmeye ihtiyaç duyduğunun bir işareti olabilir. Aşkın fiziksel yönü öne çıktıysa, ör öpüşme, sarılma. Bu, fiziksel yakınlık arzusunu veya duygusal bir bağ kurma ihtiyacını simgeler. Ancak bu eylemler utanç veya rahatsızlık hissettirdiyse, bir ilişkide sınırlar veya güvensizlik konularıyla yüzleşiyor olabilirsiniz. Aşk rüyasında tanımsız bir his varsa, bu, bilinçaltınızın sevgi, kabul görme veya duygusal güvenlik arayışını yansıtır. Rüyanız, kendinize veya başkalarına karşı hissettiğiniz derin bir özlemi açığa çıkarabilir. Kültürel bağlam, Türk kültüründe aşk rüyaları, genellikle kalbin sesi veya kaderin bir işareti olarak görülür.
Halk arasında böyle rüyaların evlilik veya yeni bir ilişki habercisi olabileceği düşünülür. Ancak hüzünlü aşk rüyaları duygusal bir yüzleşmeye işaret edebilir. İslam geleneğinde rüyada aşk görmek, kalbin saflığına veya manevi bir arayışa yorulabilir. Psikolojik açıdan aşk rüyaları, bilinçaltınızın duygusal ihtiyaçlarını, öz saygınızı veya ilişkilerdeki dinamikleri işleme biçimini yansıtır. Mutlu bir aşk rüyası, içsel dengenizi bulduğunuzu, hüzünlü bir aşk ise çözülmemiş duygusal yaraları veya yalnızlık korkusunu gösterebilir. Rüyanızdaki aşkın tonu, kalbinizin şu anki durumunu ele verir, sevgiyle mi dolu yoksa bir boşluğu mu doldurmaya çalışıyor? Rüyanın mesajı, rüyanızdaki aşk sizi neye çağırıyor? Kalbinizi ısıtan bir umudu mu müjdeliyor, yoksa bir özlemi veya korkuyu mu açığa çıkarıyor? Rüyanın detayları, kişi, hisler, ortam size özel bir mesaj taşır. Bu rüya, belki de kendinizi sevmeyi veya birine kalbinizi açmayı öğrenmeniz için bir davettir.